Bilgi geldi, onu söyleyeyim.
Var mı?
Dün diyor bir Ruşen Gültekin kardeşim yazmış. Ruşen Tavva gazeteci Van'dan her gün bin iki yüz en az kişinin geldiğine dair bir bilgi paylaşmış.
Tamam, bu çok çok
Doğru bilgi. Doğru bilgi söyleyeyim.
Nerede, nere, nasıl uydurmuş
iyi. Ben de
Üstadım iki
bunu?
Yani
Neresi?
dakikam kaldı ama bu.
ben ben müsaade
uydurma değil, bilgi paylaşmış.
Uydurmuyor ya.
verse şimdi.
Gazeteci araştırmış, böyle
Tamam. Bir
Uydurmasın o kadar.
Ya
Cem
bir haber ortaya
tamam
Kaya'ya da
koymuş.
var hocam, kabul
Vallahi.
söz verin.
ettik. Şimdi bak bir şey okuyacağım.
Bunu tekzip edebilirsin.
Türkiye göçmen kampı, göçmen barınağı, göçmenlerin geçiş ve yuvalanma merkezi değildir. Başkalarının huzuru için milli huzurumuzdan asla ödün vermeyiz. Kim diyor? Sınırı aşan Göçler Komisyonu raporunda İzzet Ulvi Yönter Hoca, İlyas Topsakal Hoca diyor. Devlet Bey makam haline arz etmiştir. Şimdi biz şunu demiyoruz bakın. Hakikaten ben dehşete düşüyorum ya. Biz çıkalım elimize alalım feneri, Diyojen'in insanlığı aradığı gibi ne kadar tırnak içinde esmer Orta Doğulu varsa dolduralım. Biz bu geceden itibaren ben onu anladım. Götürelim paraşütle atalım. Bak.
Siz hiçbir şey anlamamışsınız. Kusura bakmayın.
Ya ben anlamadım hocam, tamam ben gerizekalıyım anlamadım.
Anlamamışsınız.
Ya bir dur ya.
Ben bu gece bunu anladım diyorsunuz ya.
Ya bir dur.
Olur mu?
Allah aşkına bir dur ya.
Bir saniye.
Olur mu böyle ya?
Bak sayın vekilim
Bir, bir, tamam.
O,
edeben dur.
Bir,
olur mu böyle?
Bak bize düşen ne biliyor musun?
Hiçbir şey anlamamışsınız.
Biz
bir saniye.
Kusura bakmayın.
bir harekat yapıyoruz. Ne diyor biliyor musun Sayın Kılıçdaroğlu? İran kuzeyinde yürütülen Pençe Kilit Operasyonu'nda dualarımız kahraman ordumuzla diyor. Bunu kim diyor biliyor musun Erdoğan Bey? Senin tezkereye hayır diyen, tezkere vatana ihanettir diyen ana muhalefetin lideri diyor.
Tezkereye hayır diye.
Ama bu, bu, bu tartışma değil ki konu ya.
Üstüne ya bir dur hocam bak.
Bu değil ki mesele ya.
Üstüne Ebru Günay kim biliyor musun? Ebru Günay ne diyor? Avukatmış bir de.
H D P
H D P parti sözcüsü. Erdoğan Kürt düşmanlığı yapıyor. Siyaseti ve savaşı kök körüklüyor. Bu savaş ile tüm yaptıklarına meşruiyet sağlamaya çalışıyor. Ey ana muhalefetin lideri bu mudur senin desteğin diyor.
Konu sapıyor işte.
Ne yapacaksın?
Ya ne zaman zorda kalsalar konuyu bağladıkları yer belli.
Önce güvenli, güvenli sayın vekilim bak biz sizi dinledik edebi kelamla yapma.
Rekl reklama gireceğim.
Mügalataya giriyorsun. Şimdi senin devletin gitmiş şu an orada bir güvenli alan inşa ediyor.
Tamamlayın lütfen.
Burayı sağlamadan ne kimseyi alıp, bir daha söylüyorum, bir ateş çemberi de hukuk konuşuyoruz ya, insan bunlar, insan, kadın, çocuk, yaşlı, genç nefes alıyor, nefes.
Tamam.
Sokakta bir kediyi köpeği teklemeleyemiyorsun. Sokak canları diyoruz. Güvenli bölgeni oluşturacaksın. Demokrasi, insan hakları. Sandık şunu diyor. Umurumda değil bak. Ben hukukçuyum.
Gelenler için ne söylüyorsun?
Şöyle bir yanılgıya gitmeyelim.
Cem. Hala gelmeye devam edenler için ne diyorsun?
Bak ya hocam kim buna evet der? Yanılgımız şu Erdoğan Bey.
Ama ne ama ne yapacağız?
Sandıkta millet hesabını sorar. Millet oy verir vermez.
Arkadaş.
Türk İslam dünyasının lokomotifi bu kadim diyarlar ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'dir.
Tamam da sevgili Cem, bu tür kitlesel akımlar ve göçler geçmişte birçok devleti yıkmış ya.
Ben sandıkta üç tane fazla rey alacağım diye affına mağruren hocam haklısın, haklısın, haklısın.
Aynı tehditle karşı
Affına
Hocam bir
karşıyayız ya.
mağruren sana sığınan insanları güvenli bir bölge, bir Lebensraum yaşama alanı, tırnak içinde kahretsin bir rezerv alanı oluşturmadan götürüp o bölgeye atamazsın.
saniye.
Hukuk bunu himaye etmez nokta.
Peki, teşekkür ederim.
Olanlar için bunu söylüyorsun. Gelenler için bir şey yapmıyoruz.
Ya durdur hocam.
bin iki yüz kişi geliyor diyor ya.
Ya kim diyor?
Bunu yazan bir
Yalan
Hocam kim
gazeteci.
söylüyor ya,
Ya
diyor gelsin ya?
yalan söylüyor.
doğru bilgi demiyor ya.
Gelsin mi diyoruz?
Yalan söylüyor.
bin iki yüz gece.
Ya her şey yalan diyerek
Yalan.
Ya
efendim iç mihrak dış mihrak diyerek
Peki,
Ersan hocam gelsin.
Ya
peki, peki bu
atabilir miyiz ya?
bin iki
İçişleri Bakanı rakamı
Ya bu
yüz de gelsin
sokaktaki
yalan.
mi diyoruz?
insanlar nereden
ya
Hayır
geliyorlar?
Devlet yalan.
doğru mu diyoruz ya?
sokaktaki
TÜİK yalan.
Ya bak bir şey
Ama
insanlar nereden geliyor
söyleyeceğim.
doğru mu
ya?
Bir
diyoruz?
Ya ben size
saniye.
Sayın Şen doğru mu diyoruz?
Batı Roma İmparatorluğu, Orta Anadolu'da kurulan devletlerin yıkılma sebebi bu.
Ya durdur. Durdur. Durdur.
Ve Emre, e, Emre Taner'li
Devlet sen durdur. Hudut namusun.
Ama
Durdur.
yapmıyorsun bir şey ya.
Er,
Daha çok bağır.
Yapmıyorsun.
Ersan Hoca da aynısı.
Durdur.
Ben mi ben mi
Sınırı durdur hocam.
Peki.
Lanet olsun durdur ya.
bundan Kemal Kılıçdaroğlu sorumlu, muhalefet mi sorumlu, iktidarda olan kimse bunun gereğini o yapacak.
Durdur. Evet Kılıçdaroğlu sorumlu. Harekata hayır diyen, tezkereye hayır diyen Kemal Kılıçdaroğlu bugün Mehmetçiğin üzerinden bu tweet'i atamaz.
Niye söylüyorsun? Güzel söylüyorsun, tezkereye hayır diyorsun, ona hayır diyorsun. Bugün bunun bu hale gelmesinin müsebbibi kim?
Atamaz. Ayıptır,
Peki.
Sen bunu söyleyeceksin ya.
yazıktır, günahtır ya.
Ersan Hoca, Cem Bey, kıs,
Bırak Allah aşkına ya. Ya tamam güzel sözler güzel de sonuç ne?
Mehmetçik can alıyor, can veriyor. Bu tweet'i atıyorsun.
kısa bir
Sonuç.
Sonuç
reklam arası veriyoruz.
Sonuç.
durduracak.